Belirli integrali alan yardımıyla hesaplama örnek soru 4. Bu videomuzda belirli integrali alan yardımıyla hesaplamaya bir örnek sorunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. 0'dan 3'e karekök içinde 9 eksi x kare eksi x eksi 3 dx integralinin sonucunu alan yardımıyla geometrik olarak hesaplayınız. Öncelikle içeride verilmiş olan fonksiyonun grafiğini çizmeliyiz. Fakat buraya baktığımızda şunun farkında olmalıyız. Şu bir fonksiyon, bu da başka bir fonksiyon. Yani bu integrali ayırarak çözmek en sağlıklısı olacaktır. 0'dan 3'e 9 eksi x kare dx eksi 0'dan 3'e x eksi 3 dx. Bu ikisini çıkartmamız bunun grafiğiyle bunun grafiğinin, burada yaptığımız şey şudur. Bunun grafiğinin altında kalan alandan bunun grafiğinin altında kalan alanı çıkartarak bu belirli integralin aslında sonucunu bulmuş olacağız. İlk fonksiyonumuz y eşittir 9 eksi x kare. İkinci fonksiyonumuz ise y eşittir x eksi 3. Öncelikle buna bakacak olursak yarım çemberdir bu. Yarı çapımız buradaki 9'dan anlıyoruz ki 3. Çizelim bunu. X ekseninin üstünde kalan yarıçapı 3 olan yarım çember. 3, 3, eksi 3. Bunun sonucu bir bakalım. 0'dan 3'e kadar bu grafiğin altında kalan alandan hesaplanacak. Bunu da aynı grafik üzerine çizeceğim. Devam ediyoruz. Buna da pembe kullanalım. Bu bir doğru denklemi. X'e 0 verirsek y'yi kestiği yeri buluruz. Eksi 3. Arada kalan alan derken biraz sallamışım. Aklımdan geçerken, yazarken soruyu farklı şeyler düşünüyordum ama şimdi çözerken başka şeyler çıktı mı acaba? Eksi x artı 3 oluyor tabii ki. Eksi x eksi 3 oluyor. Evet, mecburen. Y eksenini eksi 3'te kesiyor. Y'ye 0 verirsek x eksenini 3'te kesiyor.
Burada. Bunun grafiği de şöyle bir grafik. Hedeflediğim aklımdan, soruyu yazarken aklımdan şöyle bir şey çizmeyi geçiriyordum da yazdığım şey o tutmamış. Şimdi çözerken öyle olmadığını anladım. Neyse, yapacak bir şey yok. Bunun hedefi ise 0'dan 3'e kadar bunun altında x ekseniyle arada kalan alanlar hesaplanacak. Tamam. Şimdi bu x ekseninin üstünde olduğu için buranın alanı direkt bu integralin sonucunu verir bize. Ve buradaki çeyrek çemberdir. Pi r kare bölü 4. R'miz kaç? 3. 3'ü koyarsak buraya 9 pi bölü 4. Burası 9 pi bölü 4 etti. Arada bir eksi var. Bu x ekseninin altında olduğu için bu alanın eksiyle çarpılmışı bu integralin sonucunu verecek bize. Bu alan dik kenarları 3, 3, 3 çarpı 3 bölü 2. 9 bölü 2'dir. Bu integralin sonucu ise eksi 9 bölü 2 eder. Çünkü x ekseninin altında alanımız. Bir de arada eksi var. Hadi şöyle yazalım. Eksi 9 bölü 2. Bu integralimizin sonucu bu eksi eksi birbirini artı yapar. 9 pi bölü 4 artı 9 bölü 2 buradaki integralimizin sonucu olur. Bu şekilde bu videomuzu burada noktalıyoruz.